Uzun süredir beklediğiniz ev turu videosunu çekmeye karar verdim. Başlayalım. Sitenin girişinde hemen şöyle güzel bir çiçek karşılıyor bizi. Bu arada ben bahçe katında oturuyorum. Bir girelim. Burası benim oturduğum ev. Önce içeriden başlayacağız. Şöyle bir bahçem var ön tarafta ama buraya en son geçeceğim. Evimize girelim. Böyle küçük bir koridorla başlıyor ev. Zaten bu ev 1+1 olduğu için aşırı küçük. Neyse, dolabımdan başlayayım. Burada böyle kocaman bir ayakkabı dolabımız var. Marafayla ayakkabılarımızı buraya koyuyoruz. Epey büyük. Üst katta falan da var. Orada da ıvır zıvırlar var. Burada ev terliklerimiz var. Marafa'nın pandufları, benim terliklerim. Bu aşağıda da daha çok böyle sandalet, terlikimsi şeyler var. Ondan sonra bakalım. Yine benim terliklerim, ayakkabılarım. Yine ayakkabılarım. Aşağıda da terliklerimiz. Burada daha çok bana ait şeyler varmış bu arada. Bu ev biraz karanlık olduğu için ışığı açmam gerekecek illa. Gerçekten çok karanlık. Şu an bütün panjurlar açık olmasına rağmen. Neyse, burada da böyle bir dolabımız var. Benim çantalarım var. İşte ceketlerimiz var. Aşağıda kedi maması var. Yine çanta, ev terliği, ayakkabı falan. Üst katta da Hedwin pedleri var. Üst katta da ayakkabı kutuları var. Burası böyle büyük güzel bir yer. <laughs> Allah'ım, Venüs. Hemen sağ tarafta da küçük bir yatak odam var. Burası yatağımız. Güzel, rahat ama ben seviyorum. Burada da ev sahibine ait televizyonumuz, komodinlerimiz. Şu ıvır zıvırlar bana ait. Bu benim düğün çiçeğim. Düğünümden kalma. Diğer yarısı da salonda. Bu da şöyle ışıklı bir çerçeve. Kendimize özel boyatmıştım. Tanıdığımız yapıyor ama içine hala fotoğraf yapamadım. Bu da Marafa'yla ilk sevgili olduğumuz dönemlerden kalma fotoğraflarımız. O zaman yaptırmıştım. Bir tanesi ondaydı, bir tanesi bendeydi. Burada da ablam, babam ve ben, küçüklüklerimiz. Bu arada bu televizyonu bazen kullanıyoruz. İçinde YouTube var, Netflix var. Bazen salonda oturmak istemediğimizde buraya geliyoruz. Hemen sağ tarafta böyle bahçeye açılan bir tane kapı var. Ama dediğim gibi panjurlarımız olduğu için ben sürekli kapalı tutuyorum. Yatak odasının açık olmasını sevmiyorum. Yani sabaha kadar, hatta akşama kadar uyuyoruz çok karanlık olduğu için. Burada da bir tane camımız var. Burada da panjur olduğu için burayı da kapatıyoruz. Burası çok karanlık oluyor.
Sonra daha önceki videomda bahsetmiştim, izleyenleriniz bilir. Datça'da ısınma ve soğutma işlemlerimizi sadece klima ile yapıyoruz. Doğalgaz yok, başka da bir şey yok. Şimdi dolabıma doğru bakalım. Bu taraf benim tarafım. Komple benim eşyalarım var. Kışlıklarım, yazlıklarım, pantolonlarım, asılı kıyafetlerim. Buraya da sık sık kullandığım takıları koyuyorum. Yüzüklerim, saatlerim. Diğer türlü kaldırmak hoşuma gitmiyor. Sürekli onlarla uğraşmak istemiyorum. Bu arada Venüs yine girdi ya. Kızım çık. Bu tarafta da komple Marafa'nın kıyafetleri var. Pijamaları, yazlıkları, kışlıkları, pantolonları. O da aynı şekilde böyle takılarını, saatlerini, gözlüklerini orada tutuyor. Ay uzanamıyorum. Burada da asılı kıyafetleri var. Bu diğer tarafta da ikimizin de ıvır zıvırları var. Yani çok önemli eşyalar yok. Sırt çantaları falan, bikiniler, işte giydiğimiz, böyle evde giydiğimiz kötü pijamalar. Çok değer vermediğimiz. Şurada da askılıklarımız var. Çamaşır askılı. Bu evde çok fazla alan olmadığı için ben çamaşırlarımı yıkadığımda da yatak odama asıyorum. En geniş yer burada çünkü. Askılıklarımı hemen buraya koyuyorum. Gayet de geniş bir alan bence. Evimin en geniş alanlarından birisi, öyle söyleyeyim. Burada duruyor bütün çamaşırlarım. Yatak odamdan çıkınca böyle minik L şeklinde bir koridorum var. Onu da göstereyim şimdi size. Bu arada bu halılar bana ait. Birini annem almıştı, diğerini de ben aldım. Böyle çiftledik. Normalde bu evde başka halılar vardı ama ben beğenmediğim için onları kaldırdık. Yatağın altına koyduk. Bu çamaşır sepeti bana ait. Normalde bu benim Datça'daki 5. evim ve ben daha önceki gittiğim evlerde sadece o evin eşyalarını kullanıyordum. Bir tek böyle çok küçük mutfak eşyalarını götürüyordum kendim. Onlar da böyle annemden aldığım derme çatma mutfak eşyalarıydı. Atıyorum 4 tane tabağım vardı, 5.'si yoktu. 3 tane bardağım vardı, 4.'sü yoktu. Bu şekilde derme çatmaydı. O yüzden kimseye de misafir edemiyordum doğru düzgün. Ama böyle de her şeyimi kendim aldım. Bütün mutfak eşyaları, çamaşır sepeti, halılar, işte aklınıza gelebilecek çoğu şey bana ait. Sadece böyle işte koltuğuydu, dolabıydı, mutfak aletleriydi. Onlar bana ait değil. Bir de yatak odası, dolap falan bana ait değil. Onun dışında küçük eşyalar benim. Neyse, şimdi hemen koridorun sonunda bir tane yine saklama dolabım var. Onu da göstereceğim size. Bu evin en sevdiğim şeylerinden biri gerçekten dolapları. Burada çamaşır makinemiz var. Hemen üstünde de şöyle 3 bölmeli kocaman bir dolap var.
Burada benim stoklarım mevcut. Marafa sağ olsun yani. Her gittiğinde bir şey alıyor. Gerçekten her gittiğinde bir şey alıyor marketten. Burada deterjanlarım var. Burada köpeğimin maması. Arkada kedilerimin maması. Burada pilates matım var. Yine deterjan, işte ıslak mendiller. Yine burası kedi maması kaynıyor. Ya benim için çok kullanışlı oluyor gerçekten. Her şeyi böyle muhafaza edebiliyorum. Ortalıkta görünmeden tertemiz görünüyor etraf. Hemen sağ tarafa dönünce de burada küçük bir tuvaletimiz var. Gerçekten çok küçük. İki kişi sığamıyoruz maalesef. Zar zor sığıyoruz yani sığıyoruz da <laughs> zar zor. Orası da böyle. Yine burada kocaman bir saklama dolabım var. Şimdi onun da içine bakarız. Burada aynamız var kocaman. Çok seviyorum ben böyle büyük aynaları. Burada lavabomuz var. Yine aşağıda iki tane kocaman çekmecesi var. Buraya bakalım önce. Makyaj malzemelerimi, yine stokladığım bazı ürünleri, temizlik malzemelerini, havlularımı, ütümü. Bunlar da yine stok. Aşağısı da aynı şekilde tuvalet kağıtları. Burası da temizlik ürünlerimin olduğu yer. Bu da böyle şey, Marafa tuvalet kokusu almak için gitmiş. Bunu vermişler ona. Ama bu bildiğiniz köpük. Bakın şimdi. Güzel bir koku da veriyor ama böyle kar yapıyor her yeri. O yüzden çok fazla kullanamıyorum. Sıkacaksam lavabonun içine sıkıyorum bu şekilde. Burada da Marafa'nın hoparlörü var. Biz duşa girdiğimizde şarkı çalmayı çok seviyoruz. O yüzden çok iyi oluyor. Burada da Migros'tan aldığım oda kokusu var. Harry Potter'lı diye aldım ama çok memnun kaldım gerçekten. Banyonun kapısını açtığımda bütün ev bu kokuyor. Ya bazılarınıza ağır gelebilir ama ben çok seviyorum. Şimdi buraya bakalım. Burada cilt bakım ürünlerim var. Çoğu bitti. Normalde kremlerim falan da vardı. Yenilemedim. Zaten çok sık kullanmıyorum maalesef. Yani onu oturtamadım kendime. İlk aldığım zamanlar çok düzenli yapıyordum. Yaklaşık 1-2 ay yaptım galiba. Hatırlayamıyorum ama sonra bir gitti. Bitti yani. Ucu koptu. Bir daha da toparlayamıyorum. Burada böyle küçük bir aynam var. Bunu normalde çantamda taşıyorum. Buraya niye koymuşum bilmiyorum. Burada da saatim var. Yine niye koyduğumu bilmiyorum. En son çıkartmışım. Duruyor. Burada da diş fırçalığım var. Burada küçük ıvır zıvırlarımız var. Üst katta pamuk. Ondan sonra kulak pamuğu. Yine koltuk altı spreylerimiz. Burada da bitmesine rağmen atmadığımız parfümlerimiz var. Çünkü isimlerini kaybetmek istemiyoruz, unutuyoruz. Ojelerim, saç bakım aletlerim. Burada da piercing için deniz tuzu. Üstte de Marafa'nın küçük ıvır zıvırları var.
Yani bu aynayı gerçekten çok seviyorum. Bütün makyajımı burada yapıyorum. Fotoğraflarımı burada çekiyorum. Güzel oluyor. Ben böyle büyük aynaları çok seviyorum. Kendi evimde olsa bu şekilde yaptırırım herhalde. Burayı da daha önce defalarca kez sabunluk aldım. Sıvı sabunluk. 4 tane falan aldım herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Ama hepsinin bu basma yeri kırıldı. Bir şekilde basmamaya başladı. Bakın bu bile bastı küçücük bir denemede. O yüzden ben de artık bu şekilde kullanmaya karar verdim. Bittikçe de atıyorum. Moralim de bozulmuyor. Efendime söyleyeyim, param da çöpe gitmiyor. O yüzden böylesi bana daha mantıklı geliyor. Bu şekilde kullanıyorum. Bu arada hemen şu kapının arkasında da duşakabinim var ama orayı göstermek istemiyorum. Çünkü Datça'nın suyu aşırı kireçli ve ben bir türlü arındıramıyorum bu duşakabinini. Hoşuma gitmiyor görüntü. Neyse, buradan da çıkalım. Işıklarımızı kapatalım, boşuna yanmasın gündüz gündüz. Şimdi salona giriyoruz. Salonumla mutfağım birleşik. Hemen oturma alanından başlayalım. Bunlar koltuk takımlarım. Benim meşhur koltuk örtülerim. Bunları her yerde kullanıyorum. Burada da bir koltuğum var. Şurada da güzel yakışıklı köpeğim var. Sonracığıma bu televizyon bana ait. Gittiğim her eve bunu taşıyorum. Televizyonun altında böyle yine bilgisayarımı, gözlüğümü, defterlerimi koymak için kullanıyorum. Seviyorum buranın böyle görünmesini. Dümdüz, yani tertemiz görünmesini sevmiyorum, öyle söyleyeyim. Hemen şu arkada da Selin'in bana aldığı Dobby. Bu da eski müdürümün Rusya'dan getirdiği güzel bir matruşka. Burada da yine böyle ne bu? <laughs> Bunlar diyet listelerim. İşte kitaplarım, albümlerim, defterlerim, kalemlik. Burada Marafa'nın boyama kitapları, ilaçlar, bir türlü asamadığım şıngırdağım. Böyle şeyler var. Bu tarafta da işte dumbbell, kedimin ve köpeğimin pasaport karneleri, bilgisayar çantam, işte üçlü kablolar. Burada karnım ağrıyınca kullandığım sıcak su tutma şeyi, lastikler, böyle şeyler var. Bu çekmecede aşırı dağınık ama göstereyim. Burada da şarj kablolarımız, telefon kılıflarımız. Ondan sonra benim tütsülerim, tokalarım, evraklar, ilaçlar. Sonra PlayStation kolları. Normalde çok düzenliydi ama en son kredi kartımı bir şeyimi kaybetmiştim geçenlerde. Onu aramak için aşırı derecede dağıttım oraya. Bir daha da toparlayamadım. Hemen böyle sağ tarafta da gelin çiçeğimden yaptığım şöyle güzel bir vazo. Ben çok severek kullanıyorum. Zaten şaka yaka bayılırım. Burada da ablamın bana eskiden aldığı bir hediye. Annemle babamın fotoğrafını koymuştum. Bir sürü fotoğraf var arkasında. Yine oda kokusu. Hemen bu aşağı kısma da Venüs'ün suyunu ve mamasını koyuyorum. Evde başka alan yok bunun için uygun. Burada bu ne Allah aşkına? Burada da yine böyle bahçeye açılan bir kapımız var. Genelde buranın da panjurunu kapalı kullanıyorum. Yine klimamız var. Bütün odayı, hatta her yere soğutan.
Burada da küçük bir yemek masası var ama maalesef hiçbir şey yetmiyor. Sandalyeleri yoktu. Bunu da kendim aldım Ikea'dan. 2 adet sandalye, bir tane de tabure. Bana ait bunlar. İyi oluyor. Ortaya koyuyoruz masayı. O şekilde yiyoruz. Yani salon bu kadar. Gösterecek fazla da bir şey yok aslında. Yine halı var yerde. Bu da bana ait değil. Ondan sonra burada kızımın tırmalama tahtası var. Çok sık kullanıyor. Şimdi mutfak tarafına bakalım birlikte. Burada küçük bir buzdolabım var. Bir önceki evimdeki buzdolabım çok büyüktü. Benim için çok kullanışlı oluyordu. Bu bence yeterli değil. Bana yetmiyor. Üstünde bana ait magnetler var. Hepsini çok severek aldım. Çok severek de kullanıyorum. Bunu en son Trabzon'dan almıştım. Trabzon'a gitmiştik. Bunu İstanbul'dan almıştım. Bu yine Marafa ile ben. Bunu da Rize'den almıştım ama maalesef kırıldı. Çok daha güzeldi. İçi bayağı doluydu. Yanında şekerleri falan vardı. Bu da çok severek kullandığım açacağım. Bunu da zaten biliyorsunuz, el yapımı. Sol tarafta yine böyle dolaplar var. Burada ev sahibine ait benim kullanmadığım eşyalar var. Alt tarafı ben kullanıyorum. Poşetlerimi falan oraya koyuyorum. Hemen bu köşeye de yine sodalarımı, yağımı, ekstradan suyumu falan koyuyorum. Burada da elimde yıkadığım bulaşıklar için küçük bir bulaşıklık var. Bunu da kullanıyorum. Bazen böyle işte French press'imi koymak için ya da kesme tahtamı koymak için kullanıyorum. Ellerimi suya değdirmeyi sevmediğim için de bulaşık eldiveni aldım. Çünkü ellerim çok yara alıyor benim. Burada da yine bana ait olan, bunları da ben aldım. Bunu çok severek kullanıyorum. Aşırı iyi. Yine benim kesme tahtam. Şimdi dolabı açalım. Yine bana ait olan bütün mutfak eşyaları. Bütün hepsini ben aldım taşınırken. Ondan sonra üst katta da dolaplar var. Yine hiçbiri bana ait değil. Hepsi ev sahibinin mutfak eşyalarıyla dolu. Sadece bu alt katları ben kullanıyorum. Şimdi bu tarafı açalım. Burası kahvaltı takımının olduğu yer. Burası da yemek takımının olduğu yer. Bunları da ablamla eşi hediye olarak aldılar. 6 kişilik. Aşırı seviyorum ama ben seçtim zaten. Böyle sade şeylere bayılıyorum. Üst katta da salata tabağı borcam var, kek kalıbı. Ondan sonra annemle babamın hediyesi olan mikserin diğer kalıntıları, kalıntı demeyeyim de parçaları. Burada da şöyle çok güzel bir karıştırma kabım var. Aynı zamanda da rende oluyor iç kısmında. Burası bu kadar. Diğer tarafta da kahve fincanlarım, kahve makinem, kullandığım vitaminler ve çay bardaklarım var. Bunlar da çok güzel. Bunlar da ablamların doğum günü hediyesi bana. Altlıkları da böyle.
Diğerininki de böyle. Bu da yine ablamın yılbaşında aldığı hediye. Çok severek kullandığım bir bardak. Üst katta da büyük fincanlarım var. Şöyle bir tepsim var. Boyum uzanmadığı için çok düzenleyemiyorum burayı. Böyle karışık ama idare ediyor. Bu tarafta da baharatlarım, kahvelerim. Dün de düzenledik burayı annemle. Annem de sağ olsun. Şöyle küçük kavanozlarım. Hepsi burada arkaya doğru gidiyor. Bayağı bir şeyler var. Bu şekilde almıştım ben baharatlıklarımı Migros'tan. Diğer videolarımı izleyenler görmüştür. Böyle minnoş bir takvimim var. Çok severek kullanıyorum. Kedim sürekli kırıyor ama olsun. Burada da şekerliğim, tuzluğum, yağlarım. Ondan sonra burada kaşıklığım. Normalde hepsi doluydu. Şu an hepsi kirli de. Burada da işte robotum. Benim sık kullandığım suluğum. Yine şu an içi boş olsa da tezgahın üstünde kullandığım suluk. Bu da öyle. Marafayla da büyük bardaklarımızı böyle yine tezgahın üstünde kullanıyoruz. Su içebilmek için. Bu da kaşıklığım. Bununla birlikte eşler. Bunu göstermeyi unutmuşum. Çok severek almıştım yine. Ankastre setim de bu şekilde siyah. Yani evlenmeden önce bana siyah olması aşırı havalı geliyordu. Anneme de sürekli siyah al, başka renk alma, böylesi çok daha güzel diyordum. Ama evlendikten sonra anladım ki en küçük bir toz, en küçük bir leke sürekli ya sen siliyorsun arkandan yine tozlanıyor. Sen siliyorsun arkandan kirleniyor. O yüzden berbat. <laughs> Yani şu an kesinlikle istemem. Kendi evim olsa bu şekilde almam. En iyisi gri bence. Bir önceki evimde öyleydi. Bu kadar sık temizlemiyordum, yalan yok. Neyse. Bu dolaba gelelim. Burada da çayım var. Ben bu şekilde paket olarak kullanıyorum. Poşet çay kullanıyorum. Burada mutfak havlularım var. Burada tüpümüz var. Dediğim gibi burada doğalgaz yok. Tüp kullanıyoruz. Marafa'nın sosları. Şöyle gelelim. Burada erzak dolabım var. Daha yeni düzenledim ama en düzenlenmiş hali bu gerçekten. Bunları koyacak başka yerim yok. Bu alt çekmecede de tencerelerim var, tavalarım var. Üst tarafta da işte kaşıklarım. Bunlar annemin hediyesi. Ben seçmiştim gold olarak. Diğerleri de ablamın. Burada cam pipetlerim var. Çok severek kullanıyorum. Böyle metal chopstickler var. Şöyle mükemmel bir chopstick'im var. Daha hiç kullanmaya kıyamadım. Burada palo santolarım. Burada da böyle kaşıklarım. Yine arkada kaşıklarım. Mutfak tartım. En çok kullandığım şey. Her şeyi tartarak yiyorum. Nihalem, bardak altlıklarım.
Ondan sonra burada da çaylarımı muhafaza ettiğim bir tane kutu var. Bunu da BİM'den almıştım. Çok güzel. Burada bulaşık makinesi var. Ben olsam asla beyaz tercih etmezdim. Beyaz rengini de sevmiyorum. Gri alırdım yine. Burada da çöpüm, tost makinesi, yağlarım, yine ıvır zıvırlarım. Mutfak ve salonda bittiğine göre artık bahçeye çıkabiliriz. Annem ve Marafa bahçede oturuyor. Onları da görmüş olacaksınız. Balkon bu evin en sevdiğim yanı. Çünkü başta da gördüğünüz havuzumuz var. Çok fazla çiçeğimiz var. Çok seviyorum o yüzden. Burada da Maraşkom var. Ne yapıyorsun? Yine okey oynuyorsun. Burada da anneciğim var. O da beni <laughs> seyrediyor. Neyse, burada kocaman bir bahçe mobilyası var. Seviyorum ben. Ben olsam ben de bunu alırdım büyük ihtimal. Sadece bu rengi seçer miydim emin değilim. Büyük ihtimal gri alırdım. Hemen şurada açmaya çalışan çok güzel bir begonvilimiz var. Bunu da çok seviyorum. Altında nane var. Burada bir tane daha işte zaten gördüğünüz ilk girişte böyle bir balkonum var. Etrafta bu şekilde bahçe. Sitede böyle. Havuzumuz da bu şekilde. Onu da gösteririm şimdi yakından. İçi koyu yeşil benim en sevdiğim. Burası gece de aşırı güzel görünüyor. Onu da göstereceğim size. Şu gece lambalarıyla falan. Sonra havuzun da ışığını açıyorlar. Onu da videoya ekleyeceğim kesinlikle. Bence video burada yeter. Değil mi aşkım?
Yeter.
Video burada yeter mi?
Yeter.
Bence çok bile anlattım. Ne düşünüyorsun?
Bence de. Çok kaldı içeride.
Editlemesi de zor olacak.
Ben bilmiyorum ondan bir şey.
Ya da kolay olur ya, artık alıştık. Neyse.
Sen yaparsın.
Teşekkürler. Neyse, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ev turu vlogumuz bu şekildeydi.
İyi günler dilerim size.
El mi sallıyorsun? Salla. Bay bay. Öpüyoruz, seviyoruz. Kocaman bay bay. Bu arada söylemeyi unuttuğum bir şey var. Bari video kapanışını da bu şekilde yapmış olayım. Biz normalde Datça'da evlerimizi aylık olarak kiralıyorduk. Bu sefer yıllık olarak kiraladık. Bu ne demek derseniz isterseniz <laughs> yorum yazın. Ben size orada anlatayım. Şimdi burada uzun uzun anlatmayayım. Bir yıl boyunca bu evdeyiz. Bay bay.